Devam ediyoruz yayınımıza. Saat sekiz kırk efendim. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş İstanbul Sultanbeyli Belediyesi tarafından düzenlenen gençlik buluşmalarındaydı.
İstanbul Sultanbeyli Belediyesi, üniversite öğrencilerinin aylık ulaşım ücretlerini karşılayacak.
Sultanbeyli Belediye'miz bundan sonra her bir üniversite öğrencisi gencimize e, aylık e, İstanbul kartlarını, yani ulaşımlarını e, e, karşılayacak.
AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Sultanbeyli Belediyesi tarafından düzenlenen Gençlik Buluşması etkinliğine katıldı.
Bunlarla yürüyen bir gençliğe sahip olmasıdır.
Etkinlikte gençlerin sorularını cevaplayan Numan Kurtulmuş, program boyunca gençlere tavsiye ve önerilerde bulundu.
Bir milletin en büyük gücü inanmış, idealist, geleceğe doğru emin adımlarla yürüyen bir gençliğe sahip olmasıdır.
Üniversiteli gençlere bir müjde de veren Kurtulmuş, Sultanbeyli'de ikamet eden her bir öğrencinin aylık yetmiş sekiz liralık İstanbulkart dolum ücretinin iki bin yirmi iki yılının eğitim dönemi boyunca karşılanacağını ifade etti.
Sultanbeyli Belediye'miz bundan sonra her bir üniversite öğrencisi gencimize e, aylık e, İstanbul kartlarını, yani ulaşımlarını e, e, karşılayacak. Bu desteği gençlerimize e, burs ve diğer desteklerin yanı sıra önemli bir destek olarak e, sağlamış olacak. E, gençlerimize hayırlı uğurlu olsun. Belediyemizi tebrik ediyorum.
Program, Numan Kurtulmuş ve Belediye Başkanı Hüseyin Keskin'in gençlerle hatıra fotoğrafı çektirmesiyle